Arkadaşlar, bugünkü dersimizde size osiloskop kullanımını anlatacağız. Bunun için öncelikle bir yarım dalga doğrultma devresi çizeceğiz. Kullanıcı kütüphanesine yarım dalga doğrultma için gerekli olan elemanları ekleyelim. Öncelikle bir diyot ekliyoruz. Doğrultma diyodu bir N dört bin bir. Yük üzerinden ölçüm yapacağımız için osiloskopun bağlantısı için gerekli olan yük burada bir direnç olacak. Direnci de ekledik. Arkasından trafo ekleyeceğiz. Burada trafonun görevi gerilimi, bizim yaptığımız için konuşuyorum. Gerilimi düşürmek. Tabi transformatörün üç tane görevi vardır. Gerilimi düşürmek, yükseltmek ve izole etmek. Burada iki tane giriş sargısının uçlarına, yani sargı ucu olarak iki tane uca, iki tane de çıkış ucuna sahip iki P iki S olanı seçiyoruz. iki tane primer ucu, iki tane de sekonder. Bunun dışında iki tane primer ucu, üç tane sekonder ucu olan da var. Buna simetrik transformatör deniliyor. Biz bunu seçip tasarım alanına ekledik. Şimdi çizimimize geçelim. Transformatörümüzü ekliyoruz. Diyodumuzu ekledik. Hemen arkasına yük olarak kullanacağımız direnci de ekledik. Şimdi transformatörün girişi için bir kaynak bağlayacağız. Bu kaynağı da generator kısmındaki sineği kullanarak gerçekleştireceğiz. Generator sineği ekledik. Terminalden toprak ekliyoruz. Primer sargısının boşta kalan ucuna. Aynısını sekonder sargısının alt ucuna da bağlıyoruz. Bu bağlantıları yaptıktan sonra Instruments kısmından bir tane voltmetre alıyorum. Giriş gerilimini ölçmek için. Girişim alternatif gerilim biliyorum ki. Çıkışa da ben bir tane voltmetre bağlıyorum. Bu da trafonun çıkışını ölçmek için kullanılacak. Bunları ekledim. Şimdi ne kaldı? Osiloskop. Osiloskopumu da getirdim. Bakın burada dört ışınlı bir osiloskopum var. Osiloskopun A kanalını transformatörün çıkışı için, osiloskopun B kanalını yüke bağlıyorum. Böylelikle giriş ile çıkış arasındaki farkı gözlemleyebileceğim. Şimdi burada yapmam gereken bazı ayarlamalar var. Öncelikle şu kısımda kaynağın ayarlanması gerekiyor. Kaynağımda bakın şurada amplitude kısmını R M S olarak seçiyorum. Bu şu demek. Ölçü aletiyle e, okuduğumuz değer Yani iki yüz yirmi okuyoruz ölçü aletiyle. Bunu ayarlıyorum. R M S dediğimiz bu etkin değeri gerilimin. Frekansı da elli hertz olarak değiştirdik. OK deyip onayladık. Bunun dışında transformatörün sargılarını da ayarlamam gerekiyor. Ne demiştim? Transformatörün gerilimi düşürecek. Düşüreceğine göre primer sargısının indüktansı sekondere göre daha yüksek olacak. Onu da değiştirelim. Şurayı elli yapıyorum. OK deyip onayladım. Şimdi çalıştırıp simüle edebiliriz. Çalıştırdığımızda bakın karşımıza osiloskop ekranı geldi. Bazen bu osiloskop ekranı karşımıza gelmeyebilir. Şurası kapalı olabilir. Bu durumda tekrar osiloskopu çağırmak istiyorsak debug dijital osiloskop seçeneğiyle bunu getirebiliyoruz. Şuradan bakın gerilimleri inceleyelim. Giriş gerilimi iki yüz on dokuz, çıkış ise otuz bir volt. Şimdi osiloskoptaki ayarlara bakalım. A kanal için gerilim anahtarı, B kanalı için şurada gerilim anahtarı. Bunun dışında pozisyonlar var. E, yatayda ve e, dikeydeki e, bizim sinyalimizin pozisyonunu değiştirmek için de pozisyon anahtarları bulunuyor. Şimdi sinyalim tam olarak çıkmamış. Gerilimi biraz düşürüyorum. Sarı olan benim girişim. E, biraz daha aşağı alıyorum. Bakın şu şekilde. Aynısını diğer için de yapıyorum. Yani gerilimi ona aldım. Bu şu demek. Her bir e, dikey kare on volta tekabül ediyor demek. Yani ölçüm yaparken de bu bize büyük bir kolaylık sağlayacak. Bunun dışında bir de zaman anahtarımız var. E, zaman anahtarımız şurada. E, zaman anahtarını frekans ölçmede kullanıyoruz. Yani periyodu belirleyip işte periyodun kaç milisaniye olduğunu bulduktan sonra bir bölü periyot bize frekans verir. Bunu da değiştirelim. Bakın zaman anahtarını beşe getirdim. Bu şu demek. Her bir yatay kare beş milisaniye demek. Şimdi ben şu sinyalin hemen e, gerilimini okuyayım. Şunun sıfır noktasını tekrar bakalım. Bakın şurası sıfır noktası. E, buna göre hesaplıyorum. Sarı olan için. Her bir karem on voltta. Tekrar gösterelim. Bakın şurada. Şurası benim sıfır noktam. Kesikli çizgilerin olduğu yer. Evet. on, yirmi, otuz, kırk, kırk küsur. Yani bu işte nedir? kırkından sonra diğerinin tam yarısına geliyor. Yaklaşık kırk beş voltluk bir gerilim. Bu nedir? Benim maksimum gerilim değerim. Alternatif akım için konuşuyorum. E, tepeden tepeye ise kırk beş, kırk beş, doksan voltluk bir maksimum değerim var. E, diğer için de bakacak olursak diğeri de zaten bir doğrultma olduğu için görüyorsunuz. Yarım dalgada nedir? Alternansın sadece artısı geçmiş, eksisi ise kesilmiş. Şimdi e, onun için de okuyacak olursak şu tepe değerimiz hem şeyle aynı oluyor. E, iki yüz yirmi voltluk e, şebeke gerilimini düşürmüş olan işte doksan voltluk gerilimle aynı. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, kırkı birazcık daha geçmiş. Yani burası da kırk beş volt oldu. Frekansı okuyalım. Şimdi frekansı okurken ben şunu söyleyeyim. E, birisi alternatif gerilim, öbürsü doğru gerilim. E, diyeceksiniz ki e, alternatif gerilimin tamam frekansı var da doğru gerilim frekansı var mıdır? Evet, vardır. Değişken doğru gerilimin frekansı vardır. Şimdi frekans dediğimiz şey nedir? Bir sinyalin, bakın sinyal şurada başlamış, bitmiş. Şurası bir periyottur. Periyoda göre biz frekansı hesaplayabiliriz. Yani frekans bir saniyedeki aslında e, tekrar eden sinyal sayısıdır. Dolayısıyla burada hesaplayacak olursak şunun için, İsterseniz şöyle biraz daha kaydıralım. Bakın sinyal burada başlamış, şurada bitmiş. İsterseniz şunu başlangıç kabul ederseniz başlamış ve burada bitmiş. Şunu tam ayarlayalım. Evet. Şimdi şuradan e, bir sinyalin başlayıp bittiği yeri şurayı kabul ediyorum. Her bir e, benim yatay karem ise iki milisaniye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Dolayısıyla benim periyodum yirmi milisaniye. bir bölü periyottan da frekansı elli hertz olarak hesaplayabiliriz. Aynısını doğrultulmuş olan değişken doğru gerilimimi de yapabilirim. Onu da ayarlayalım. Bakın şöyle. Sinyal burada başlamış. Şurada bitmiş. Hesaplayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Demek ki bunun da e, zamanına baktığımızda periyodu yirmi milisaniye ve frekansımız da elli hertz oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur.